Merhaba arkadaşlar. Ee, bu güzel. Arkadaşlar e, dün Lazio'ya karşı iki ikiye berabere kaldık. Yani arkadaşlar şey neydi bu e, shorts videosu bulamıyordum. Ben arkadaşlar böyle bir şey çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar burada buradaki maç kadrosuna baktığımızda şimdi arkadaşlar yani ben bir şeyler bir puanlar verdim ama yani yani arkadaşlar yani şu anlık yani bence arkadaşlar yani bir kaleci transferi yapılması lazım. Bir de sağ bek. Sağ bek lazım. Yani arkadaşlar, arkadaşlar zaten bu birazcık küçük bir yani şey neydi videoyu e, kısa tutmaya çalışacağım. Yani arkadaşlar yani sizce e, pardon arkadaşlar bir dakika şurayı ben bir çekeyim de şu yukarıyı göstermeyeyim. Heh. E, şimdi arkadaşlar yani sizce bu kadroyla mı kalalım yoksa başka transferle yapalım mı? E, bence yani bana göre yani arkadaşlar başka transferle lazım. E, yani shorts videosu olsun diye bunu çekiyorum. O zaman videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.